E, harekata devam ediyoruz. Bir kere hocamızın kaldığımız e, slaytına e, dönelim. Evet. altıdaydık galiba. Ya, hatta yediyi sekizi geçtik. Onları, onları da geçtik. yirmi altı Ağustos'a gelmiştik e, arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra o kaldığımız e, şeyden. Hah. Evet. on iki bunda kalmışız. Devam ediyoruz o zaman. Devam edelim mi?
Edelim.
Bir sonrakine geçelim.
Geçelim. Evet.
yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki harekatı.
Efendim <coughs> yirmi altı Ağustos'ta işte beş otuzda topçu atışıyla başladı. Bugün beklenen efendim Afyon'un güneyinden düşman hattının tamamen yarılmasıydı. Ancak yirmi altı Ağustos'ta bu yarılma bazı tepeler ele geçirilmesine rağmen Çiğil Tepe gibi önemli bazı tepelerin e, alınamaması ve Afyon'un ele geçirilmesi de öngörülmüştü.
Evet. En dramatik konuydu.
Bugün bu sağlanamadı. Devam edelim.